Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerimiz yeminlerini Türk milletine sadakat üzerine yapmışlardı. Ama önceliği Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a sadakat olarak gördüler. Bundan hayıflanılmayacak gibi değil. Orhan Gencebay'ın çok güzel bir söylemi var. Kula kulluk edene yazıklar olsun diye. Biz Türk milletine sadakat yemini ederek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki temsil görevimize başladık. Ancak bazı arkadaşlarımız bunu unutmuş görünüyorlar. Recep Tayyip Erdoğan'a sadakat onlar için daha öncelik taşıyor gibi görülüyor. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne halkın temsilcisi olarak gelip de halkın söylemine, taleplerine duyarlı davranmayanlar bunun karşılığını elbette görecekler. Halk arasında bir söylem var. Zulmün artsın ki gidişin kolay ve çabuk olsun diye. Bunların da adaletsizlikleri, zulümleri giderek artıyor. İnşallah gidişlerini hızlandıracak ve kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum.